Selam. Uzun zaman yoktum. O yüzden bugün bir video atayım dedim. Şimdi bugün ne yaptığımı anlatacağız. Şimdi ilk öncelikle bugün 7 saat 52 dakika çalışmışım. Peki bu süre içerisinde ne yaptım? Bunları anlatayım. İlk öncelikle her zamanki gibi fizik denemesi, sonra kimya denemesi çözdüm. Bu şekilde bu kimya denemesi bitti bu arada bugün. <laughs> Atacağız bunları. Yani yakacağız. Neyse. Şimdilik yakmayalım. Sonra paragraf çözdüm biraz. Apodemi'nin paragraf kitabı fotokopi çekmiştim. Sonra her günkü rutinimdeki 3 geometri sorusu. <laughs> Rutin olarak günlük 3 geometri sorusu çözüyorum. Haftada 7 kere 3 21 soru eder. Bence gayet mantıklı. Yani kısa günün kârı diyelim. Sonra biyolojiden şöyle şey yaptım. Ben bu haftanın başından itibaren böyle TYT kısmı var buranın böyle. Burada böyle bir konu mesela her gün bir konudan bir test çözüyorum. Böyle bu haftayı böyle bitireceğiz. Sonra ne yaptım? Bunun matematik denemesini çözdüm orijinalin. Güzeldi yani 9. deneme az kaldı. Çok az kaldı biteceği. Sonra burada kimya. Kimyada ne yaptık? Gazları bitirdik gençler. Gazları bitirdik. Gazların böyle yapamadığım soruları vardı önceden. Bir de benim şu ÖSYM tadında soruları bırakmıştım. Şu ÖSYM tadında soruları falan. Onları çözdüm. Yapamadığım sorulara baktım. Önceki sorulara falan. Kapattım. Sonra biraz sıvı çözeltiler konu çalıştım. Ya. Neyse sonra ne oldu? Akşam oldu. Sonra akşam oldu, ne yaptık? Şöyle şöyle çok fazla. Bu kitap çok kalın ya. Çok kalın. Bitmiyor yani. Sayfayı bulamıyorum ya. Neyse. Herkes uyuyor. Sessiz olmalıyım. Sonra ben ne yaptım? Bu paralel kenar soruları var.